Dediğiniz gibi yapılan başvuru sonucunda aile mahkemesi velayeti babaya vermiş. Her şey kanuna uygun.
Peki avukat bey, hiç yapılacak bir şey yok mu? Yani bu adam yıllarca aramış, çocukları sorumsuz davranmış. Hiç mi bir şey yapamayız?
Ya böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz mi?
Ya bunlar çocukların en önemli çağları. Bir de annelerini kaybetmişler yani bir daha travma yaşamasınlar.
Yani eğer dediğiniz gibi ise babanın sorumsuz olduğunu, çocuklarına bakamadığını kanıtlarsak itiraz edebiliriz. Velayeti yeniden almak için bir şansımız olur.
Kanıtlarız. Kanıtlarız, itiraz edelim. İtiraz edelim.
O zaman ben bir vekalet alacağım sizden, süreci başlatacağım.
Sağ olun avukat bey, buyurun.
Dede. Dede bir şey demeyecek misin? Yol boyunca konuşmadın.
Duydun işte. Abim o benim. Aynı anadan, aynı babadan. Yıllar önce ben daha çocuktum gittiğinde. O da çocuk sayılırdı. Okudu, çalıştı, çabaladı. Oldu. İstediği ne varsa oldu.
Aranız neden bozuldu peki?
Yok oğlum, aramız bozulmadı. Kendi öyle uygun gördü. Akraba yüktür dedi. Ana, baba, kardeş yüktür dedi. İnsanın ayağına prangadır dedi. Bizimle hiç görüşmedi.
Babamlar da biliyor muydu?
Bilirlerdi tabii, bilirlerdi. Ama konuşmazlardı onu.
O buraları nasıl sildiyse buralarda onu sildi. İlk başlarda konuşulurdu elbet. Bilenler, tanıyanlar, görenler söylerdi ama sonra ne konuşmanın cazibesi kaldı ne de merak etmenin. Belki 60 sene, belki daha fazla oldu. Onu tanıyanların çoğu öldü. Bizim gibi hayatta kalanlar da zamanla soğudu gitti.
60 sene. Peki 60 sene önce yani ne bileyim böyle kırıldığı, gücendiği bir şey mi oldu?
Yok oğlum, yok. Dediklerim ne eksik ne fazla. Sen de duydun işte. Bu bir tercihti. Böyle tercih etti, böyle yaşadı. Bu konuştuklarımız aramızda kalsın. Kimseye söyleme olur mu? Gereksiz yere meşgul etmesin kimseyi.
Sen nasıl istersen dede.
Sağ ol. Yoldaşlık ettin bana. Sağ ol.